Evet arkadaşlar, hepiniz oyuncunun C D'si kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte e, Türk yapımı bir oyun olan ZULA'yı oynayacağız arkadaşlar. Oh. Heh, Zula oynayacağız arkadaşlar. E, bu Zula mini bir seri olabilir arkadaşlar. Mini bir seri ve güzel bir seri olabilir arkadaşlar. E, oha. Oha, nereden vuruyorlar ya? Var ya, konuşmam, konuşmamdan şey biliyorlar. Fırsatçılar ya. Her neyse. Arkadaşlar bu videolar var ya. Sırf sıkıcı videoları seyrettim sizin için. Bu para alıp böyle güzel silahlar almak için arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Oha, fare bir şey oluyor. Ha tamam, tamam düzeldi. Yani sırf size hani güzel silahları göstereyim diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Zigana. En yeni çıkan tabanca diye biliyorum. En yeni çıkan tabanca diye biliyorum arkadaşlar. Zigana. Sonra hani yeni çıkan silah alamadım arkadaşlar. Hani bu makinalılarda. Çünkü büyük ihtimalle o altın altınlıydı kanuni arkadaşlar. O da çok yeni çıkan bir silah. Bir de onu alamadım işte arkadaşlar. İşte ikisini alamadım. Ee, yine bu videolar diğer C S G O videoları gibi kısa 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 olacak arkadaşlar. Ee, ve ileride konuk oyuncu alabilirim arkadaşlar yanıma. Yanıma. Belki YouTuber'lar e, birkaç YouTuber alabilirim. Ben şu silah tabancayla oynamaz şeyimi hiç bırakamayacağım galiba. Hı. Lafım yarıda bölündü. Ee, şeyde arkadaşlar. Heh, başka YouTuber'larla oynayabilirim. Ah! Ay balımı yediğim ben ya. Abi bu ne ya? Var ya. Baş <laughs> bu sefer bölünmesin. Lütfen bu sefer bölünmesin. Başka YouTuber'larla oynayabilirim arkadaşlar. Ee, veya YouTuber olmayan arkadaşlarımla oynayabilirim. Ee, bu hani şey kalmış bir şey. O anki toplanmamıza kalmış bir şey. Yani arkadaşlarımla toplanmama kalmış bir şey arkadaşlar. Hani toplanamazsak zaten sıkıntı. Oo yok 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 arkadaşlar. Ee, yakında F P S hani facecam gelebilir arkadaşlar. Ama tabii ki belli bir aboneye geçmek istiyorum. Oh, bıçağa gidiyordum be. Bıçağa gidiyordum be. Bıçağa gidiyordum. Her neyse. Ha, facecam alabilirim, koyabilirim arkadaşlar videolara. Ee, yalnız Bandicam'da çektiğim için hani onun ayarları var. Ee, o yüzden birazcık zor olabiliyor arkadaşlar. Ee, Uf. Ha. Zor olabiliyor arkadaşlar. O yüzden de hani e, bir tane videoyu koyayım, zaten gerisi hani full gelir videolarda. Arkadaşlar. Bu arada şey bitmeden e, baş bitireceğim videoyu. Maç bitmeden bitireceğim arkadaşlar videoyu. Ya, çok da sıkmayın. Se o sniper'lıymışım lan. Taban makine sanmıştım. Ha, çok da sıkmayı sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar hani dediğim gibi bu ilk bir tanıma videosu, hani oyun tanıma videosu bunlar. Hani veya hani o eğlence videosu arkadaşlar. Ee, ben şundan yanayım. Hani e, bir üç bölüm çekersin bir şeyden. dört bölüm çekersin. Anca o zaman böyle bir yirmi dakika on beş dakikaya başlayabilir. Başlarsın. Hani ben öyle düşünüyorum. Çünkü o zamana kadar niye insanları sıkasın ki diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben de o yüzden bir on dakikalık bir şey de çekeceğim. Bir saniye. Tamam. Bir şeye baktım. Kapattım hemen. Ee, bu arada arkadaşlar e, yine e, birkaç ekipman alacağım arkadaşlar. Ee, ve ben şu an laptop üzerinden çekiyorum. Birkaç ekipman alınca arkadaşlar şey üzerinden çekmeye devam edeceğim. Masa üstünden çekeceğim arkadaşlar. Ee, masa üstünden çekersem de diğer e, çoğu videoda gelecek arkadaşlar. Oha. Bir saniye lan. Kapı mı çarptı? Ça- çarptı. Tövbe tövbe. <laughs> Her neyse. Devam edelim oyunumuza. Arkadaşlar maç on dakikaya girdiğinde hani şu on üç otuz sekiz yazıyor, otuz yedi falan azalıyor. İşte o şey olduğunda değiştiririz. Ee, hani bitirin videoyu ve şöyle mesela G yerden silah alma özelliği var arkadaşlar. G ile silah bırakamıyorsun ama G ile silah alabiliyorsun arkadaşlar. Hmm. Ee, arkadaşlar bu arada C S G O'da saklambaçın ikinci bölümünü çektik. Ee, hemen o videoyu da seyredebilirsiniz. Karta koyacağım zaten arkadaşlar. Ee, bir de şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Niye e, ikisini çekiyorum şu an? Hani arkadaşlar ben bir gün kadar bir YouTube'a video atamadım. Ve ben de onun acısını çıkartmak için günde iki video atıyorum. iki video atıyorum arkadaşlar. Zaten kaybettik. Maç bitti. Hı. iki video atıyorum arkadaşlar günlük. Sırf onun acısını çıkartmak için. Hani sırf şey yapmak için, acısını böyle lime lime çıkartmak için hani iki video atıyorum. Bugün iki video gelecek nasip olursa inşallah. Arkadaşlar ee, dediğim gibi bu Zula falan hani e, şey olabilir.
Bu Zula hani şey olabilir. Şey olabilir derken <laughs> dur, ismini ism diyeceğimi unuttum. Heh, mini seri olabilir arkadaşlar. Bu mini seri de zaten e, hani yanına tabii ki şeyler de gelecek arkadaşlar. Ee, hani arkadaşlarım gelecek. Birkaç YouTube arkadaşım var. Hani YouTube dediğim büyük değil, hani az aboneli arkadaşlarım var. Tabii ki onlar da gelecektir arkadaşlar. Ee, yine ben kapı niye çarpıp çarpıp duruyor ya? Her neyse. Ee, ben şimdilik videoyu bitireyim arkadaşlar. Yine sıkıcı konuşmayı bit- bir yapayım. Ondan sonra bitireyim arkadaşlar videoyu. Kendinize iyi bakın. Ee, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Ee, şimdilik elveda.